Kelud Yanardağı faaliyete geçti. Yanardağdan çıkan toz bulutu ülkenin en kalabalık adası olan Java'nın üzerini kapladı. Patlama sonrası ilk etapta iki yüz bin kişi bölgeden tahliye edildi. Patlamayla oluşan sarsıntıda bir ev yıkıldı, iki kişi hayatını kaybetti. İlk patlamalarla birlikte milyonlarca metreküp toz atmosfere yayıldı. Patlamaların iki yüz kilometre öteden duyulduğu, ülkenin en kalabalık ikinci şehri Surabaya'nın üzerinin iki buçuk santim tozla kaplandığı belirtildi.
Alo.
Şehirleri kaplayan toz nedeniyle araçların trafikte gündüz vakti farlarını yakmak zorunda kaldıkları ifade edildi.
Murat. Merhaba, Erdal Çelik ben. Rahat Gazeteci. Nasılsınız?
Yanardağ'a yakın noktadaki Yogyakarta, Solo ve Surabaya havaalanları uçuşa kapatıldı.
Teşekkür ederim. Ya bir tane yazı vermek için iki yüz altmış dokuz almadınız
Endonezya'daki yüz otuz aktif volkandan biri olan Kelud Yanardağı'nda son patlama bin dokuz yüz doksanda kaydedilmişti. Kelud Yanardağı'nın bin dokuz yüz on dokuz yılındaki patlamasında beş bin yüz altmış kişi hayatını kaybetmişti.
Ben de o zaman bundan sonra size borç ve taraftarların hepsini paylaşayım. Tamam. Tamam tamam. Mesele yok. Hayır.
Öte yandan Kuzey Sumatra'daki Sinabung Yanardağı da dört aydır faaliyette.
Bir şey borçlu abi.
Yanardağın patlaması sonucu on altı kişi ölmüş, binlerce kişi bölgeden tahliye edilmişti.
İşi bu.